İsrail yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Hamas'ın gerçekleştirdiği saldırıyı gerekçe göstererek Filistin halkına yönelik başlattığı saldırılarla elli binde fazla insanı katletti. Katledilenlerin en az on yedi bini çocuk. Gazze'de hastaneler ve okullar da dahil olmak üzere tüm yaşam alanları bombalanarak tam bir soykırım yaşanmaktadır. Propaganda edildiği gibi İsrail'in amacının basit bir misilleme olmadığı bugün çok net görülüyor. İsrail hükümeti savaş ve işgal politikasını Lübnan örneğinde olduğu gibi bölgeye yaymaya ve Orta Doğu'yu tam bir ateş çemberine dönüştürmeye yönelmiş bulunuyor. Lübnan, Irak, Suriye ve İran'a yönelik saldırılar savaş sarmalını daha da büyütecek ve sadece bölge halkları için değil, Avrupa dahil tüm dünyada yıkıcı sonuçlar yaratacaktır. Bölgede yaşanan savaş ve yıkımdan sadece İsrail değil, başta A B D olmak üzere Avrupa devletlerinin de ciddi bir sorumluluğu ve payı bulunuyor. Çünkü İsrail'in ne insanlığa ne hukuka sığan ve binlerce insanın ölümüyle sonuçlanan askeri harekatları, suikastları, A B D ve batılı devletlerin askeri, lojistik ve istihbarat desteğiyle sürmektedir. İsrail'in var olma hakkını savunma, kendisini koruma gibi gerekçeler, yaşanan savaş ve katliamların asla gerekçesi ve karşılığı olamaz ve İsrail'e verilen sınırsız desteği haklı gösteremez. Verdikleri her destek, A B D, Almanya ve Fransa gibi ülkeleri de insanlığa karşı işlenen bu katliamların suç ortağı haline getirmiştir. Halkın tepkilerini yatıştırmak için İsrail'e göstermelik sözde uyarılar yapan bu ülkelerin ikiyüzlü politikaları Netanyahu hükümetini katliamlar konusunda daha da cesaretlendirmektedir. Alman hükümeti bir senedir tarihsel sorumluluk adı altında İsrail'e daha fazla silah vermeye, ticari ilişkilerini büyütmeye devam etmekte, katliama karşı çıkan insanları ise antisemitizm suçlamalarıyla ve polis baskısıyla susturmaya çalışmakta ve katliamlara destek veren ülkelerin başında gelmektedir. Diğer taraftan Almanya ve diğer batılı devletlerin Orta Doğu'da savaşı büyüten bu desteğin katliamlar dışında bir başka sonucu da bölgeden yeni bir göç dalgası olacak, binlerce insan yaşama umuduyla Avrupa ve diğer ülkelere yöneleceklerdir.
Göçmenleri, mültecileri tüm sorunların kaynağı ilan eden hükümet ve diğer siyasi partilerin bir yandan savaş ve yıkımı desteklerken diğer yandan göçten ve mültecilerden şikayet etmeye hakkı yoktur. Çünkü insanları göçe ve sığınmaya zorlayan temel nedenlerden biri de savaşı daha da büyüten bu politikalardır. Alman hükümeti tüm hukuk kurallarını ve insanlığı hiçe sayarak İsrail hükümetinin suçlarına ortak olmamalı, bir halkı savunmak adına başka halkların yıkıma sürüklenmesine destek vermemelidir. Kamu bütçesi ne Orta Doğu'da ne Ukrayna'da süren savaşları büyütmek üzere silahlanmaya yatırılmamalıdır. Çünkü halkın savaşa değil, barışa, insanca yaşama ve çalışma koşullarına ihtiyacı vardır. Demokratik İşçi Dernekleri Federasyonu olarak tüm emekçileri savaşa ve işgale karşı çıkan İsrail ve Filistin halkıyla dayanışmayı güçlendirmeye çağırıyoruz. Savaşın bölgeye yayılması, Filistin sorununun halkların kardeşliği anlayışıyla çözülmesinin engellenmesi, İsrail halkının da barış içinde yaşamasına hizmet etmeyecektir. Saldırganlığın ve katliamların durması ve kalıcı bir barışın inşası ancak halkların kardeşliğini ve dayanışmasını güçlendirmekle olanaklı olabilecektir.